Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulüne Muhammedin ve ala sahbihi ecmaîn. Emme ba'd. Değerli kardeşlerim, Celal Yıldırım Hoca Efendi Kur'an Ahkamı adlı kitabından devam ediyoruz. Konumuz diğer milletlerle anlaşma. Bismillahirrahmanirrahim. İllellezîne yasilûne ilâ kavmin beynekum ve beynehum mîthâkun ev câukum hasirat suduruhum ey yukatilukum ev yukatilu kavmehum. Sizinle aralarında anlaşma bulunan bir kavme veya millete iltica edenler yahut ne sizinle ne de kendi kavimlerine savaşmaktan göğüslerini daralıp soluk soluğa size gelip sığınanlar müstesna. seksen dokuzuncu ayetin siyak ve sibakı şöyledir. Eğer yüz çevirirlerse onların nerede bulursanız yakalayın, öldürün. Onlardan ne bir dost ne de bir yardımcı edinmeyin. Ancak sizinle aralarında anlaşma bulunan bir millete iltica edenler yahut ne sizinle ya da kendi milletleriyle savaşmaktan göğüsleri daralıp soluk soluğa size gelip sığınanlar müstesna. Onları öldürmeyin, anlaşmaya sadık kalın. Savaş konusunda da belirttiğimiz gibi İslam dini mütecaviz değildir. Mütecavizleri durdurmak, fitneyi yatıştırmak, insanlık alemini sulh ve sükunata kavuşturmak için savaşır. Allah'ın birliğini, Hazreti Muhammed'in en son peygamber olarak bütün insanlara gönderildiğini dimalara zerk etmek için mücadele eder. O halde İslam'da savaş, toprak kavgasına, insanları kahredip sömürme prensibine matuf değildir. Tamamen insani, hukuki ve ahlakidir. Saniyen Müslümanlarda aralarında sulh anlaşması bulunan bir millet bu anlaşmayı bozmadığı müddetçe Müslümanlar tarafından bozulmasına cevaz yoktur. Yani İslam dini ahd-ü misaka, söz ve anlaşmaya saygı gösterilmesini ve bağlı kalınmasına amirdir. Bu anlaşmanın sınırı o kadar geniş tutulmuş ki aramızda anlaşma bulunan herhangi bir millete iltica eden diğer millet ve kavimler de aynı hükme dahil olmuş sayılırlar. Ayrıca savaştan bıkkınlık duyup sulh içinde kalmak niyetiyle ne kendi milletiyle ne de Müslümanlarda savaşmayı düşünmeyen ve ne lehimizde ne de aleyhimizde savaşa karışmamak, tarafsız kalmak arzusunda soluk soluğa bize gelenler de her türlü tecavüzden masumdurlar. Nitekim Beni Mütliş kabilesi bu niyet ve hava içinde Resulullah'a gelmişlerdi. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem onları kabul edip korumuşlardı. Görüldüğü gibi İslam dininin beşeri şu küçük küre üzerinde sulh ve sükun içinde kardeşçe yaşatmak, zulüm ve tuğyanı yok etmek için en güzel yolu seçmiştir. O da belirttiğimiz gibi zulüm ve haksızlığı, saldırı ve tuğyanı, küfür ve anarşiyi bertaraf etmek ve bütün insanlara vahdet akidesi etrafında toplayıp cihan sulhunu gerçekleştirmektir.
Ayet-i kerimenin devamında da eğer ehli küfür sizi bırakıp bir tarafa çekilirler, sizinle vuruşmazlar ve barış size bırakılırsa artık Allah-u Teala onlar aleyhine sizin için tecavüze bir yol vermemiştir buyuruyor. İzahı: aranızda bir anlaşma olmadı diye başka milletleri ne öldürmeye ne de esir etmeye ne bir taarruza uğratmaya hakkınız vardır. Savaştan kaçınıp barışı size bırakanları tecavüzden korunmalarına kafi sebeptir. İşte dünya milletleri bu ulvi ve insani prensiplerle hareket etmiş olsalardı yeryüzünde bu kadar kan dökülmez, insanlar tedirgin olmazlardı. Ancak gözü dönmüş kapitalizm ile komünizm gibi beşer için iki büyük afeti yok etmeye çalışılırdı. Bu ayet-i kerimeyi tefsir eden mahiyette iki ayet-i kerime daha vardır. Meallerini vereceğimiz bu iki ayet de tetkik edilince İslam'ın nasıl sulh sever olduğu, anlaşmalar nasıl bağlı kaldığı daha çok açık bir şekilde anlaşılmış olacaktır. Bismillahirrahmanirrahim. İnnellezîne âmenû ve hâcerû ve câhedû bi emvâlihim ve enfusihim fî sebîlillâh vellezîne âvev ve nesarû ulâike ba'duhum evliyâ ba'd vellezîne âmenû ve lem yuhâcirû mâ lekum min velâyâtihim min şey'in hattâ yuhâcirû ve in ve in istansarukum fi'd-din fealeykumun nasru illa alâ kavmin beynekum ve beynehum mîthâk vallâhu bimâ ta'melûne basîr. Doğrusu inanıp hicret eden, Allah yolunda mallarıyla canlarıyla cihad edenler ve muhacirleri barındırıp onlara yardım edenler, işte bunlar birbirinin dostudurlar. İnanıp hicret etmeyenlerle hicret edene kadar sizin dostunuz yoktur. Fakat din uğrunda yardım isterlerse aranızda anlaşma olmayan milletten başkasına karşı onlara yardım etmeniz gerekir. Allah işlediklerinizi görür. Enfal ayet yetmiş iki. İllellezîne âhedtum minel müşrikîne thumme lem yenkusukum şey'en ve lem yuzâhiru aleykum ahaden feetimmu ileyhim ahdehum ilâ müddetihim innallâhu yuhibbul muttaqîn. Yalnız anlaşma hükümlerinde size karşı bir eksiklik yapmayan ve aleyhinizde kimseye yardım etmeyen müşriklerle yaptığınız anlaşmaya sonuna kadar riayet edin. Allah sakınanları sever. Tevbe ayet dört. Çıkarılan hükümler: bir. İslam sulh severdir. iki. İslam'da savaş toprak kavgasına, insanları kahredip sömürmeye matuf değildir. Tamamen dini, ahlaki ve insanidir. Fitne ve tuğyanı tesis hale getirmek, insan haklarını korumak içindir. üç. İslam söz ve anlaşmayı karşı taraf bozmadıkça bozmaz, buna daima riayet eder. dört. Arada anlaşma olmayan milletleri öldürmeye de kahretmeye de cevaz yoktur. beş. Savaştan bıkkınlık duyup tarafsız kalmak niyetiyle soluk soluğa gelenler tecavüzden korunmuştur.